Türkiye'nin sorunları var. Türkiye'nin çok acil bekleyen, çözülmesi gereken çok önemli konularından birisi yoksulluk. Bu yoksullukla ilgili birlikte çaba harcamalıyız. Hem iktidar harcamalı hem muhalefet harcamalı. Yani Türkiye bir pandemi sürecinden geçiyor. Türkiye bir zor süreçten geçiyor. Özellikle vatandaş işsiz. Vatandaş akşam evine ekmek götürürken nereden nasıl götüreceğini, tencerede nasıl aş kaynatacağını düşünüyor. İşsiz gençler çaresiz kalıyor. İş yeri olanlar kapalı olduğundan dolayı iş yerleri kirasını ödeyemiyor. Stopajını zaten ödeyemiyor. Vergisini ödeyemiyor. Primlerini ödeyemiyor. Çocuğuna harçlık veremiyor. Kiraları, evin kirasını ödeyemiyor. Efendim elektrik, doğalgaz, su faturaları şişmiş kalmış ve TEDAŞ ve aynı zamanda İZSU veya işte hangi şehirdeyseniz ilgili su birimleri suyu kesiyor. Elektrik kesiliyor. Yani baktığımız zaman doğalgaz kesiliyor. Battaniye altında insanlar perişan konuma geliyor. Yani ülkede sorun var, sıkıntı var. Ama bunları aşmak lazım. Şimdi tamamen de ülke yandı, battı, kül oldu, bitti. Ekonomik olarak çöktük de dememek lazım. Sıkıntı büyük, hakikaten büyük. Ya bu konuyla ilgili muhalefet çözüm üretmesi lazım. Hükümet uygulaması lazım. Hükümet sorunları çözmesi lazım. Ama muhalefet de bu sorunları şu şekilde çözebilirsiniz diye bir sonraki seçimlerde halkın karşısına çıkmak için alternatif projeler üretmesi lazım. Peki üretiyorlar mı, üretmiyorlar mı? Hayır, üretmiyorlar. Hem Cumhuriyet Halk Partisi, hem İyi Parti, hem Saadet Partisi ve diğerleri. Devamlı eleştiri, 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 bir daha eleştiri. Ama eleştirinin devamında ekonomi politikalarınız, tarım politikalarınızda şunları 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 uygulamanız gerekiyor. Biz de seçmen olarak diyeceğiz ki AK Parti on dokuz yıldır iktidarda. Bakınız ekonomi politikaları ne kadar yanlış yapmışlar. İyi Parti'de Meral Akşener'in kurmayları veya Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurmayları, eski Hazine Müsteşarı Faik Öztrak veya ilgili kişiler nasıl da bir ekonomik politika hazırladılar. Helal olsun diyeceğiz, oyumuzu vereceğiz. Muhalefet partileri devamlı efendim saray ekonomisi, saray ne bileyim neyi falandır filandır. Bunlar boş efendim, boş. Biz ülkenin sorunları varsa, eğer şikayet ediyorsak ki ettiğimiz şikayetler var, çözüm üretmek zorundayız. Yani bunu şu şekilde yapın demek zorundayız. Aksi halde eleştirmek çok kolay. Ben size eleştirebilirim. Şu anda konuşmamı siz de eleştirebilir, bana yazabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Çok basit. Üretmek lazım, üretmek, üretmek. Bunu da neyle yapmak lazım biliyor musunuz? Akıl ve bilimle yapmak lazım. Türkiye'nin gerçekleri doğrultusunda yapmak lazım. Bulunan konumda iç ve dış politikalarda, gelinen noktalarda bunları hesaplayıp ona göre üretmek lazım. Muhalefetin de suçu var. Neden peki Rıdvan Akgün muhalefete bunu söylüyorsunuz? Çünkü halk da benim gibi düşünüyor. Niye? on dokuz yıldır iktidarda olan AK Parti yıpranıp oy kaybetmesi, muhalefetin iktidara gelmesi lazım. Dünyanın hangi ülkesinde aynı anda iktidar da yıpranıyor, muhalefet de yıpranıyor. İktidarın yıprandığı yerlerde muhalefet çıkış yapar, iktidarı alır.
Öyle bir şey yok. Yani onun için muhalefetin de çizgisi doğru değil. İktidarın da bu politikalarla halkın geldiği noktada, esnafın geldiği noktada politikalar doğru değil. Onun için burada mantıklı olmak lazım. Muhalefetin eleştirilerini devamlı veriyorum her gün görevli memur gibi. Ama biraz da böyle dolu dolu muhalefet yapmak lazım diye düşünüyorum.